Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Çıkarın kağıt kalemleri, bugün sınav zamanı. Elimde sizlere hazırlamış olduğum tam beş tane soru var. Bugüne kadar sizlere bir sürü bilgi dağıttım. Sizlerle birlikte kümesimizin verimini arttırdık, civcivlerini çoğalttık, yeni sahiplerine ulaştırdık. Nasıl bakılır, nasıl tedavi edilir, hepsini sizlerle beraber uygulamalı yaptık. Benim sıkı takipçilerim, onlara buradan selam olsun. Eminim sorularıma doğru cevaplar vereceklerdir. Bugün sizlere sınav yapmaya karar verdim. Toplamda beş sorunuz var ve yorum kısmına lütfen sorduğum soruların sırasına göre, örnek veriyorum, bir ne sorduysam cevaba bir şu, iki şu, üç şu şeklinde cevap verirseniz ona göre benden yüz üzerinden puan alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sadece ismini ve soy ismini yoruma yazanlar benden sıfır alacaktır, bilginiz olsun. Bakalım bugüne kadar tavukçuluğu size ne kadar aktarabilmişim, bunu hep birlikte göreceğiz. Bakalım beş sorudan ne kadar puan toplayabileceksiniz. Hem güzel bir hafta sonu geçirmek hem de güzel bir bilgi paylaşımını hep birlikte yorumlarda okumak, sizlerle beraber gülmek, eğlenmek istedim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Kümes içinde neler olur? Yani bir kümesin içerisinde neler olması gerek? Bu birinci sorumuz. Bunun cevabını yorum kısmına yazıp alt alta devam ederek tek yorum olarak cevap verebilirsiniz. Sizlere defalarca bir kümesin içerisinde neler olması gerektiğini paylaştım. Bakalım kimler doğru bilecek. Cevap vermeden isterseniz beş sorunun beşini de takip edin. En son hepsine birlikte sırasıyla yorum yazabilirsiniz. Gelelim ikinci sorumuza. Bir horoz kaç tavuğa eş olur? Bunu da defalarca sizle paylaştım. Kümes verimimizi, yumurtaların döl oranını arttırmak için bir horoza kaç tavuk verdiğimizi defalarca sizlerle paylaştım. Bakalım bu soruya da kimler doğru cevap verecek? Kendine güvenen zaten başka yorumlardan kopya çekmez diye düşünüyorum. Herkes kendi fikrini yazsın ve hepimiz burada eğleneceğiz arkadaşlar. Düşük not alanlar üzülmesinler. Evet, bir horoz kaç tavuğa eş olur? İkinci sorumuz da buydu. Gelelim üçüncü sorumuza. Tavuklara, yani bir kümesteki bütün hayvanlara her üç ayda bir neler yapıyoruz?
Bunları sırasıyla yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben her üç ayda bir tavuklarıma neler uyguluyorum? Önemli olan başlıklar bunlar. Sizler bakalım bunların hangilerini doğru bileceksiniz. Sizler hayvanlarınıza her üç ayda bir neler uyguluyorsunuz bakalım. Bunu da satır satır yazabilirsiniz. Dördüncü sorumuz, kümes zemini nasıl olmalı? Yani yaz aylarında kümes zeminimize ne koymalıyız? Bunu da defalarca videolar şeklinde sizlere paylaştım ve uygulamalı olarak anlattım. Yazın, kümes zeminine neler koyulur? Lütfen yoruma yazın. Gelelim beşinci sorumuza ve son sorumuza arkadaşlar. Tavuk nasıl gurk olur? Yani bir tavuğun gurk olması için neler yaparsınız? Sizlere bunu da en az on on beş videoda değişik gurk bastırma videolarımda uzun uzun bu sorunun cevabını sizlere anlattım. Bakalım kaç kişi tavuk nasıl gurk oluru bilecek arkadaşlar. Maddeler halinde yazın. Tüm soruları da yine ekrana veriyorum. Net bir şekilde görebilirsiniz. Birinci soru, kümes içinde neler olur? Bir kümes içerisinde neler olur? İkinci soru, bir horoz kaç tavuğa eş olur? Üçüncü sorumuz, tavuklara her üç ayda bir neler yapılır? Dördüncü sorumuz, kümes zemini nasıl olmalı? Beşinci sorumuzsa tavuk nasıl gurk olur? Ee, benim şu ekrana verdiğim kağıt gibi cevapları bir, iki, üç, dört, beş diye satırlar halinde tek yoruma yazabilirsiniz. Bakalım kimler kaç puan alacak? yüz üzerinden hesaplıyoruz arkadaşlar. Her soru yirmi puan değerinde. Ee, bakalım bu sınavı kimler geçecek? Kimler ellinin altında puan alacak? Hep beraber yorumları okuyarak eğlenelim, gülelim arkadaşlar. Ve şimdi sizlere kümesimin son durumunu ve minik bahçemin son durumunu paylaşacağım. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Kümesimizden dört tavuk bir horoz ispençlerimiz eksildi. İsviçre'den bir arkadaşımıza sahiplendirme yaptık. Kendisi Özgür Bey, selam olsun buradan. Baş damızlıklarımızdan dört dişi bir erkek ispençlerimiz sahiplendirildi. üç dişi bir erkek altın zibritlerimiz de sahiplendirilecek. Daha değişik türlere yer açmak istiyorum. Daha değişik türlerden zevk almak için kümesimize yeni türler katmak istiyorum. Başıboş gezen bir serama kızımız var. Biliyorsunuz ki burayı ana kucağı yapmadan önce iki dişi bir erkek seramamız vardı. Onları bu kafese almıştım ve bir artı bir olarak sahiplendirildiler. Ee, sadece bir kızım kaldı, onu vermedim. Ee, o da burada büyüyecek ve fazla olan erkeklerimizden biriyle eş olacak. Seramadan bahsetmişken o zaman bütün serama kafeslerimizi de gösterelim hızlı bir şekilde. bir artı bir seramamız burada var. Hemen kaçıyorlar kameradan. İki dişi bir erkek seramamız burada var. Oğlumuz efsane oldu.
Gözleri görmeyen kızımızla bir oğlumuz da burada var. Maşallah bu oğlanlar bu kümese ait. Hep beraber sizlerle beraber büyüttük. Siyah incim burada, eşi burada bir artı bir şeklinde ve bir artı bir şeklinde burada da e, damızlıklarımız var arkadaşlar. Seramalarımızdaki son durumda bu. Peki giden ispençler yerine damızlık olarak civciv çıkarıp tekrar dişi ekleyecek miyim? Kesinlikle ekleyeceğim. Şu an kümesimde bulunan, e, ana kucağımda bulunan on beş yirmi tane ispencim var. Kimseyle paylaşmıyorum. E, çünkü onları kendime büyütüp damızlık yapacağım. Çin bıldırcınlarımız ve normal yavrularımız da var. Son kez onları da göstereyim. Görüyorsunuz köşeye birikmişler maşallah. Ve hemen son olarak büyüyen Çin bıldırcınlarımızı da göstermek istiyorum. Maşallah maşallah. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden özel. Evet, kümesimizin son durumu da bu. Sınavınız başlamıştır. Şimdiden başarılar dilerim. Sizin sınavınız devam ederken ben minik bahçemi göstereyim hemen. E, fidelerini ekmiş olduğum e, biberler koskocaman oldu. Ekranda görüyorsunuz. İnşallah meyvelerini de paylaşacağım sizlerle. E, buradaki marollar kocaman oldu ve sığmıyor da, topladım ve yedim afiyetle. E, onun zevki de bir başkaydı, harikaydı. Domateslerimize gelelim. Onlarda da domates var. Yakından göstermek istiyorum domatesimizi. Bakın arkadaşlar, burada domatesler var. Dört tane. Harika bir duygu. Kendi kendime işte eğleniyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.